Aylardır bu serinin devamının gelmediğinin farkındayım ve sizler tarafından en çok beklenen video bu olduğunu da biliyorum. Fakat ne yazık ki 2024'te gelmesini beklediğimiz MMORPG'lerin birçoğu ertelendi ve kesin tarihleri beklerken çok fazla kaybolduk ve diğer içeriklere çok fazla da odaklandığımızı söylememiz gerekiyor. Bu nedenlerden dolayı da listemizi bir tık ikinci plana atmıştık. Bunun için üzgün olduğumu söylesem de sorun bende değil aslında. Bu liste altın gibi bir liste olacak ve bunu birkaç partla daha sürdürmeye çalışacağım. 2025'te bizi güzel oyunlar bekliyor. Biz de 2025'e girmemize şunun şurasında 3-5 gün kalmışken hazır olalım ve listelerimizi güncelleyelim istedim. Hazırsanız siz videoyu beğenip abone olurken ben de anlatıya geçeyim. Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Listemize geçmeden hemen önce bu listeyi neye göre hazırladığımı da belirtmek istiyorum. Genel olarak listelerinize yeni isimler almanız adına ve tarihleri belli olan beklememiz gereken oyunları ele almaya çalışacağım. İlk oyunumuz Aion 2. Efsaneler Efsanesi serinin devamının bir süredir geliştirildiğini ve yıllar önce de bizimle paylaşıldığını biliyoruz. Nihayet artık o oynayacağımız gününde gelip çattığını söyleyebiliriz. Sadece bilgisayar üzerinden oynanılabilecek bir oyun. Bu oyun için tarihler neredeyse netleşti. Belirtilene göre tam günü belli olmasa da Aion 2 tamamen 2025 Q2'de açılacak. Tarihler yaklaştıkça daha net olarak önümüze gelecektir diye düşünüyorum. Gününe kadar, saatine kadar belli olacaktır. Yenilenen görselleriyle, upgrade edilmiş sistemleriyle ve pek çok sınıf seçeneğiyle karşımıza çıkacak olan bu devam serisindeki yeni oyunun bütün oyunlarını oynamış, hatta net olarak ciddi süreler oynamış biri olarak bu oyunu merakla bekliyorum ve isim olarak hali hazırda listemde bulunan bu oyundan tarih alabildiğimiz için mutluyum. Umarım zaman bir an önce geçer ve bu oyunu deneyimlemeye başlarız. Bir sonraki oyunumuz World of Jade Dynasty. Geçtiğimiz günlerde gelecek en büyük MMORPG'lerden birisi olduğunu söylediğim bir video paylaşmıştım. Ve bütün güncel en detaylı bilgileri de orada paylaştım. Solo'yla benzerliğiyle ön plana çıkan bu oyun tam olarak Çin'e 19 Aralık'ta çıkış yapıyor. Bunun hemen ardından NA tarafında çıkacağına dair dedikodular hızlandı ve tarih tam belli olmasa da en iyi tahminle 2025 Q3 gibi Avrupa taraflarına gelmiş ve oynuyor olacağımızı da düşünüyorum. Belki çok daha erken olabilir bu süre. Aradaki süreyi çok fazla uzatmaları kendi eksilerine olacağını bildiklerini düşünüyorum. Bu nedenle çok kısa sürede de bu oyundan bir tarih alacağımız görüşündeyim açıkçası. Kendisinden gelecek bütün haberleri bekliyor olacağım ve en hızlı şekilde en önemli haberleri sizlerle yeni videolar olarak aktarmaya çalışacağım. Bu oyun Aion 2'de olduğu gibi sadece bilgisayarlardan oynanılabilir olacak.
Chrono Odyssey. Çıkacak yeni nesil en iyi MMORPG'lerden birisi olan Chrono Odyssey, Kakao Games'in son finansal raporlarına baktığımızda kesin olarak 2025 Q4'te geleceğini garantilediğimiz bir diğer oyun. Biraz geç olacak, yıl sonuna kalacak sonuçta ama bu oyunu beklediğimize değeceğini düşünüyorum. Unreal Engine 5 motoru ile tasarlanan ve kendine özgü zamanı geri alabilme gibi pek çok özgün içeriğe de ev sahipliği yapan bu yeni nesil MMORPG'yi listelerinizde üst sıralara alabilirsiniz. Oyunun geliştiricisi Chrono Studio olup yayıncılığını ise Kakao Games üstlenmiştir. Platform olarak sadece bilgisayarlara çıkış yapacak. Oyundan ilerleyen aylarda oyun içinden görüntüler gelmeye de devam edecektir. Legend of Ymir. Cross platforma sahip olan Legend of Ymir geçtiğimiz günlerde 20 dakikalık oyun içi oynanışa sahip bir demo yayınladı. Ve bu oyun içinde tarihler çok yakın zamanda gelebilir gibi bir konuya işaret ediyor. Fazlaca sınıf çeşitliliğine sahip olan oyun Wemade tarafından yayıncılığı üstlenilecek ve bu oyunda Mir efsanesinin fantastik bir ortama aktarıldığını da görebileceğiz. Diğer bir tabirle Legend of Ymir, İskandinav mitolojisi ve Ragnarok'a olan olaylara dayanan bir MMORPG olan Mir serisinin yeniden yorumlanmasıdır. İlerleyen günlerde bu oyun hakkında çok daha detaylı paylaşımlar gelmeye devam edecektir. Architect: Land of the Exiles. G-Star 2024'te tanıtılan Aqua 3 tarafından geliştirilen bu MMORPG cross platforma sahip olacak. Hem PC hem de mobil üzerinden oynanılabilir olacak. İzlediğimiz görüntülerde oyunun kalitesinin üst seviye olduğunu görebiliyoruz. Bu oyun için kesin bir tarih henüz belli olmasa da listelerinize adını alabileceğiniz bir oyun olacağını düşünüyorum. Harika bir dünyaya sahip olan Land of Exiles hakkında ilerleyen günlerde çok daha net bilgiler gelmeye devam edecektir. Listemizi çok uzun uzadıya tutmak istemedim. Kısa ve öz olması adına bu nedenle şimdilik Top 5 listesiyle idare edin. İlerleyen günlerde bir Top 5 videosu daha hazırlamaya çalışacağım. Onunla birlikte Top 10'a da tamamlamış oluruz. 2025 yılında çıkacak çok güzel MMORPG oyunlar var ve neredeyse pek çoğunu takip ediyorum. Ama daha önceden hepsini yayınladığımız için tekrardan bu listeye almak istemedim. Çünkü pek çoğunda kesin bir tarih paylaşılmadı. Bu listede daha çok yeni duyacağınız 1-2 oyun ya da daha önceden paylaşılan ve bununla birlikte tarihi gelen oyunları ele almaya çalıştım. Seveceğinizi düşündüğüm bir liste oldu. Bu nedenle lütfen videoya etkileşimi esirgemeyin. Beğeni atın, yorum atın, abone olun. Bu sayede çok daha fazla kişiye erişip çok daha iyi içerikler çıkartmak için elimden geleni yapacağım. Umarım video faydalı olmuştur. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.